Kaydırmaca, kaydırmaca.
Ya gelin ya. Zeynep, biz gidelim o zaman.
Zeynep gel itele, Zeynep gel itele. Zeynep.
Hadi bay bay.
Abi ben
At kanka topu. Sana bir tane buradan herhalde. Bana diyor bana.
Parkına gidiyoruz şu anda. Elimde bıçakla bir keresinde bizi kovaldı.
Şu yeri göster, yeri göster.
Oha, bakın burada.
Topuna getir de ben sana Allah'ım.
Ya topu evde. Biraz sonra getiririm.
Ya oğlum yok o zaman. Biz gidiyoruz. Zeynep gel eve gidelim.
Birazdan
Burada mı duracağız?
Birazdan şimdi gidiyoruz, tamam mı? Hadi bismillah. Oha! İnşaat, inşaat, inşaat. Arkadaşlar orada inşaat yapıyorlar. Şantiye girmek yasak herhalde. Haydi gidiyoruz. Dırırırı. Dırırırı. Susar, herkes susar, her yer kural. Yıkın duvarları, uğra, yanıma uğra. Bir yazı tura, bükelim tüm kolla. Koy koy yeni bir kartonu, onu da geçiyorum. Sonra da gelin bir kural, kapalı gözün çeneni. Boş ver bir top, derdine bir olsa, kalbim vurmuş, sana biliyorsan. Kızgın günü üstüne dolunayım ben. Koş, solum solum bir kerim bıraksam yok olayım ben.
Abi topu getireceğim de senin yüzünden küstü ya.
Oğlum gel ya şuraya. Gel lan topu almaya gidiyoruz. Kızgın günle üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere yok olayım. Kış bir ara, yine ölmezsem yine ara. Kara kış gibi sopalara. Yüzü olursun odalara. Durak durak.
Topu getiriyor.
Gel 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 gel.
Lan Zeynep gel şuraya. Oğlum sen ne yapıyorsun korktun tarafta?
Topu getireceğim diyor.
Siktir git nasıl?
Topu getireceğim diyor.
Buna Ben sana ne diyorum? Ben sana ne diyorum? Sen ne yapıyorsun? Ne?